Merhaba arkadaşlar, Hidden Players'e hoş geldiniz. Ben Cihat.
Ben de Samet.
Ve bugün sizlerle Build Battle oynuyoruz. Temamız Meteor. Bakalım neler olacak. Direkt Obsidian alıyoruz tabi. Obsidian. Daha sonra lav kovası. Daha sonra
Aga sen çevreyi yap.
şey vardı bir tane, miselyum muydu onun adı? Heh, evet. Çevreyi ben al, sen obsidian al.
Bende var.
Harman karışık şöyle bir kıralım. Sonra kırdığım yerlere bunlardan koyuyorum. Arkadaşlar, Build Battle nasıl bir şey olduğunu bilmeyenler için kısa bir bilgi vereceğim. Yani şöyle 5 dakika içerisinde size bir tema söylüyor mesela. Bizim temamız meteor. Bu 5 dakika içerisinde bunu böyle yapıyorsun yani. Öyle aman aman zor bir şey değil.
Yani. Ve de biz güzel builder olduğumuz için.
Böyle bir şöyle bir
Aga ben bu sefer meteoru şey yapmadım, kare yapmadım. Yuvarlak yaptım bak.
Tamam.
Daha iyi olmuş değil mi?
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.
Evet, şeyler çaldı.
Evet, sabah 9 tane helikopter geçti saydım.
Ben tabi
Her gün iki tane geçse terörist merörist kalmaz ülkede ha.
bugün saat 11.30'da kalktığım için hiçbir şey görmedim. Abi okulların açılması nasıl kaldı ya?
Aynen. Cihat?
Hı.
Ne var?
Bu arada arkadaşlar, demin Skyblock çekiyorduk.
Ha.
Video başında kapanmış, hiç de bakmadık.
Aynen hiç aklıma gelmedi yani, çekiyordur falan. Boş ver.
Biz de adayı bayağı bir güzelleştirdik. Cihat kendine güzel bir mekan oluşturdu. Ben de oluşturuyorum. Öyle yani.
Diğer serverlarda böyle şey, ben premium serverlarda böyle şey yapabiliyorsun. Zemini mesela bir şey seçiyorsun, komple öyle oluyor.
Aynen.
Öyle olsa güzel olurmuş. Hadi bir yalak gibi şuraya lav koyacağım. Wihii! Sıçtım. Sıçtık Cafer bez getir. Sıçtık Cafer bez getir.
Yok. Aga nasıl?
Bir dakika dur.
İki tane yaptım. Bir tanesi Nether Wart'tan.
Oha 30 saniye. Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Oğlum biraz normal toprak falan koy da ağaç falan büyüt.
Çabuk sen koy onu.
Tamam.
Yetiştiremem. Sıçtık Cafer bez getir. Sıçtık Cafer bez getir. Yo yo.
He.
Şöyle koyayım. Tamam.
Aa,
Yaptık bir şeyler. Aa bizimki.
bu bizimki.
FC. Bakalım kazanabileceğiz mi?
İnşallah Efseyin derler aga. Bu ne lan? Bu kazanacak.
Bu ne lan? Ha.
Adamsınız lan, bu kazanacak dedi. Cihat video çekiyor değil mi?
Çekiyor aga.
Ay kaka.
Sıçmık bile veririm ben buna. Slash fake çmık. Slash fake çmık nedir lan?
<laughs> Boş ver.
Love meteoru. Bu ne ama?
Sıçık.
Kaka. Gençler böyle herkese kaka veriyoruz ama yani kakayı hak eden şeyler yapıyorlar. Öyle taraf tutumuzdan falan değil. Yoksa iyi yapan birisi olsun. Yani ben iyi bir şey vereceğim. Ama hepsi ben bok gibi yapıyorlar. Baksana ben buna nasıl iyi bir şey vereyim?
Ben eh veririm buna. Emeğe saygı.
Valla ben bunu direkt kaka veriyorum. Emeğe saygı da yani sıçmış ortalığın içine.
Yok be, biraz mantıklı.
Kaka.
Aynen. Yok lan.
Ya kaka be. Bu mu emeğe saygı?
Hayır oğlum, emek falan değil de ne bileyim. Hadi kaka. Hadi yıldırım.
Of abi bu ne ya? Abi kaç yaşındasınız siz? Hiç meteor mu görmediniz?
Sen gördün mü?
Minecraft'ta.
Minecraft'ta meteor mu var?
Ay yani Cihat. Ne bileyim güzel bu yıldırımların yaptığı.
Kim kazandı?
Yuh!
Bu mu kazandı?
Bu kazanmış.
Oy!
Ay.
Buna efsane verdim diyor. Al işte. Sırf onun yüzünden.